Grameri falan boş ver. <laughs> Adamlar sanki gramerli mi konuşuyor? Yani kelime bilsen yeter. Yan yana koy, anlarlar seni. Hayır, en temizi o ülkeye gidip şöyle 2-3 ay yaşayacaksın. Mis gibi İngilizcen olur. 2-3 ay çok değil mi? Hayır hayır. Dil kursu şart. Öyle internetten falan İngilizce öğrenilmez. Hayır, o değil de diye bir adam var. 4000 lira verip alıyor musun İngilizce kursunu? 4 ay sonra İngilizce rüya görmeye başlıyor musun? Ben onu bunu bilmem. Dil dile değmeden öğrenilmez. İngilizce öğrenirken bunlar gibi pek çok şey duymuş olabilirsiniz. Herkes kendisinde en işe yarayan şeyi savunur. Diğerlerini ise yerin dibine sokar. Genellikle de o yerin dibine sokulan şeyler en çok zahmet gerektiren ancak en etkili olan yöntemler olur. İşte bu videoda İngilizce öğrenirken yapılması gereken şeylerden bahsederek bu konuya ışık tutmaya çalışacağım. İki serilik bu videonun gelecek bölümünde ise İngilizce öğrenirken nelerin yapılmaması gerektiğinden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. İngilizce öğrenirken yapılması gereken ilk şey bir çalışma programı hazırlamak. Hani nasıl denize açılırken pusulanıza güveniyorsanız bu çalışma programı da sizin bu süreçteki pusulanız olacak. Neyi hangi sırayla yapmanız gerektiğini size bu program gösterecek. Tıpkı vücut geliştirirken farklı kas gruplarını çalıştırmamız gerektiği gibi dil öğrenirken de kelime ezberleme, çeviri yapma, okuma, yazma, telaffuz gibi farklı farklı çalışmalar yapmamız gerekiyor. İşte bunların hangisini hangisinden sonra veya önce yapacağımızı bir program dahilinde belirlerseniz o koca denizde büyük dalgalar karşınıza çıktığında alabora olmazsınız. Peki nereden bulacağım bu tür bir programı diyorsanız sizler için büyük bir özenle hazırlayıp şu videoda paylaştığım program ilaç gibi gelebilir. Bir yıllık bir süreçte İngilizce öğrenme işine nokta koymak istiyorsanız bu programa bir göz atın. İngilizce öğrenirken yapılması gereken ikinci şey tekrar. İsterseniz hemen kendi üstümüzde bir deney yapalım. Birazdan karşınıza 5 tane kelime çıkacak. Bu kelimeleri ve anlamlarını bir yere not etmeden aklınızda tutmaya çalışın ve bunun için videoyu durdurup kendinize süre tanıyın. Videonun ilerleyen bölümlerinde sizden bu kelimeleri ve anlamlarını hatırlamanızı isteyeceğim. Hazırsanız kelimeler geliyor. Obstruct, stipulate, tissue, indicator ve culvert.
Culvert.
That's a weird word.
Peki tekrar niçin önemli? Ya önemli çünkü bizler bilgisayar değiliz ve öyle olmadığımız için öğrendiğimiz kelimeleri ve kuralları unuturuz. Unutma son derece normal bir süreç ve bunun baş düşmanı ise tekrar. Mesela Çeviriyle Öğren 1 kitabını ele alalım. Bu kitaptaki çevirileri bir ay gibi kısa bir süre içinde 25. üniteye kadar bitirmiş olduğunuzu varsayalım. Büyük bir özgüvenle az zamanda çok yol kat ettiğinizi düşünüyorsunuz. Belki de kat ettiniz ama yine de geriye dönüp aynı cümlelere bir kez daha bakmanızı öneririm. Daha öncesinde rahatlıkla çevirebildiğiniz pek çok cümlede zorlandığınızı görebilirsiniz ki bu son derece normal. Bilgilerin uzun süreli belleğe aktarılabilmesi için farklı zamanlarda 4 sefer tekrar yapılması gerektiğini unutmayın ki bu sayı minimum. İngilizce öğrenirken yapılması gereken üçüncü şey, ezber. Çoğu insan dil öğrenmeyi dilin kurallarını öğrenmekten ibaret sanıyor. Ancak gramer ve ezber birbirini tamamlayan iki şey ve aynı anda geliştirilmeleri gerekiyor. Matematiği ve feni iyi olup İngilizce'de başarısız olan öğrencileri duymuşsunuzdur. Belki siz de onlardan birisiniz. İşte bunun nedeni İngilizcenin sadece gramer formüllerinden oluşmayıp aynı zamanda ezber de gerektirmesi. Ezber demişken neydi şu bizim 5 kelime? Hemen videoyu durdurup İngilizce karşılıklarını hatırlamaya çalışın ve kaç doğrunuz olduğuna bakın. Aslında bunu böyle değil de şöyle sorsaydım belki daha iyi bir skor elde ederdiniz. Bize okullarda hep İngilizceden Türkçe'ye doğru bir eğitim verildiği için alışık olduğumuz şey bu. Öte yandan İngilizce konuşmak kafamızda Türkçe olarak gezinen şeylerin İngilizcelerini hatırlamayı gerektiriyor. Yani Türkçeden İngilizceye doğru bir gidiş söz konusu ki bunu yapmak daha zor. İşte bu yüzden kelime ezberlerken daima Türkçelerine bakarak İngilizce karşılıklarını hatırlamaya çalışın. Konunun detaylarını şu videomda bulabilirsiniz. İngilizce öğrenirken yapılması gereken dördüncü şey, anlık çeviri. Bu çok basit bir egzersiz türü ama faydaları saymakla bitmez. Diyelim ki derslerden veya işten bunaldınız. Televizyonu açtınız, bir şeyler izliyorsunuz. Veya işe gitmek için trafikle boğuşurken aynı anda arabanızın radyosunu dinliyorsunuz. İzlediğiniz veya dinlediğiniz bir şeyi kafanızda İngilizceye çevirmeye çalışın. Elbette her şeyi çeviremeyebilirsiniz ama yapabildiğiniz ölçüde buna devam edin. Çeviremediğiniz şeyler sizi acaba bu İngilizce'de nasıl söylenir sorusuna götürecektir. Yani kendinizi hiç bitmek bilmeyen keyifli bir öğrenme döngüsünün içinde bulacaksınız. Bu egzersizi ben bile halen yapıyorum. Normalde belgeselleri İngilizce olarak izliyorum ama arada sırada sırf bu egzersizi yapıp dilden soğumamak adına dil değiştirerek Türkçe'ye kayıyorum.
İngilizce öğrenirken yapılmasını tavsiye ettiğim çok şey var ama bu videoda önereceğim son şey öğrenme türünüzü keşfetmeniz olacak. Bir şeyi en iyi nasıl öğreniyorsunuz? Sizin için ideal olan bir sınıf ortamı mı yoksa kitaplarınızla baş başa kaldığınız çalışma masanız mı? Başınızda durup sizi yönlendirecek bir eğitmene mi ihtiyacınız var yoksa kendinizin en iyi öğretmeni yine siz misiniz? Mesela ben bu ikinci gruptayım. Bir konu bana sınıf ortamında ne kadar iyi anlatılırsa anlatılsın, onu eve gidip kendi kendime özümsemeden asla anlayamazdım. Nedenlerini, niçinlerini mutlaka kendim bulup belirlemem gerekiyordu. Benim gibilere İngilizce'de self-learner diyorlar. Ha bir de passive learner'lar var ki onlar da sınıf ortamında veya bir eğitmen eşliğinde en iyi şekilde öğreniyorlar. Eğer bir self-learner'sanız kursa gitmenizi önermiyorum. Bu kanalda yayınladığım ve İngilizce gramerindeki tüm konuları kolaydan zora doğru anlattığım videolarım ve kitaplarım size yetip de artacaktır. Ancak tabii konuşma aşamasına geldiğinizde bir eğitmene ihtiyacınız olabilir ki bunun için de yabancı ile konuşturan uygulamalar en ucuz çözüm olabilir. Elbette bir native speaker'la konuşmak kadar olmasa da English Central veya Preply gibi daha hesaplı uygulamaları kullanmak isteyebilirsiniz. Ha, bu arada bu videonun herhangi bir şekilde sponsorluk içermediğini hatırlatmak isterim. Evet, İngilizce öğrenirken yapmanızı tavsiye ettiğim şeylerden en temel 5 tanesi bunlardı. Bir sonraki videoda ise yapmamanız gereken 5 temel şeyden bahsedeceğim. O zamana kadar bol İngilizceli günler diliyorum. Hoşça kalın.